Çok söze gerek yoktur. Aslında buna değecek hiç kimse yoktur. En az söyleyelim, muhatapları çok anlasın. Bizim için yeterlidir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne organize Pensilvanya operasyonu çekenlere ne ülkü ocaklarını ne de Milliyetçi Hareket Partisi'ni çiğnetmem, hayır çiğnerim diyenler varsa istedikleri yerde bu davaya hayatını adamış, inanmış bir ülkücü olarak alayından birden heyecanla beklerim. Özgür Özel, sana diyorum, iddialarını aynen şahsın gibi çürüktür. Bastığın yaş tahta, bindiğin patlak lastik, dolmuş tutsağı olduğun tezvirat cambazlığı seni hiçbir yere götürmeyecektir. Milliyetçi ülkücü hareketi karanlık ağızlarını alıp ileri geri konuşan sefillere hem bu dünyada hem de mahkeme-i kübrada sonuna kadar hesaplaşmak Rabbimden yegane dileğimdir. Yaşı başına bakmadan önüne gelen mikrofona konuşmak, siyasi kışkırtmanın ve uzaktan kumandalı oyunun figüranı olmak bir hanımefendiye asla yakışmayacaktır. Herkes haddini bilsin. Hudut ihlalinden kaçınsın. Kapımızın önünde baykuş öttürmeyiz. Kanat çırpan akbabaların da kanatlarını yolar, koparırız. Mahkeme kararı açıklanmadan, adalet yerini bulmadan güya ve gıyaben hüküm verenler iftiralarının günahına iki cihanda katlanacaklardır. Camiamız bu rezillere hakkını hiçbir zaman helal etmeyecektir. Buradan sesleniyorum. Halk T V ve Cumhuriyet Halk Partisi ayağınızı denk alın. Dört, dört soytarı muhabirle Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulayamazsınız, sorgulatmayız.